Ben Neşe, Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın.
Yaşasın.
İşte karşınızda üzüntü. Bu öfke.
Ben hallederim.
Ağız koruması takmalıyız arkadaşlar.
Korku. Hayır hayır hayır, o bizim değil. Tiksinti. Aramıza katılmana sevindim. Küçük kızımız o kadar hızlı büyüyor ki.
Oh. Bu resmen tereyağından kıl çekmek gibi olacak.
Merhaba. Ben Kaygı. Eşyamı nereye koyayım?
Yeni bir duygu.
Aa, çok üzgünüm. İyi bir izlenim bırakmak istedik ve biz...
Ne demek biz?
Ah, ben gıpta.
Oh, saçın ne güzelmiş. Aa, rüyanda görürsün.
Bu bıkkınlık.
Bık ne?
Ah, sizin sıkıntı dediğiniz şey işte.
Oh, adın ne koca dostum?
İşte bu da utanç. Kumanda merkezine hoş geldin utanç. Hmm. Aa, yumruk mu? Hayır. Aa, hayır yukarıda. Aa, avuçların ne kadar terliymiş tatlım. <laughs> Bakın hepimizin işi belli.
Gelecek için plan yapıyorum.
Hey, bizimle otursana.
Bu kızlar çok havalı. Ama heyecanımızı belli etmemeliyiz.
Ben hallederim.
Aa, Neşe, merak ettim de belki aa, ben de...
Sağ ol, şimdi olmaz. O evet evet.
Oh, bu bizde hayatımızın sonuna kadar iz bırakmayacaktır.
Bu yaz.
Değişim korkutur biliyorum.
Hadi bakalım.
Hey Riley.
Yeni arkadaşlar edinmeliyiz yoksa lise boyunca yalnız kalacağız. Eskiler gitsin, yeniler gelsin. Riley'nin hayatı bizden daha karmaşık duygular gerektiriyor.
Bizi bu şekilde kilitleyemezsin.
Biz bastırılmış duyguları.
Yeni Riley operasyonu başlasın.
Daha hazırlanmadın mı?
Çok kötü biriyim.
Bu önümüzdeki on yılın ön gösterimiydi.
Hadi. Riley'nin bize ihtiyacı var. Hiç seni yanlış yönlendirdim mi?
Pek çok kez.
Bu da ne böyle?
Bu bir iğneleme.
İğneleme mi?
Aa, size rastladığımız için ne kadar şanslıyız. Aa, size rastladığımız için ne kadar şanslıyız.
Vay, bunlar ne kadar fenaymış.
Vay, bunlar ne kadar fenaymış.
Ters Yüz iki, on dört Haziran'da sinemalarda.